Evet. <laughs> Bu da bir uygulamalı örnek olmuş oldu. VO2 max egzersiz dediğimiz, yani ventilation of oxygen denilen bir mesele var. Yani giren oksijenin burnumuzdan nefes alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz, neyse işte. Oksijen alıp karbondioksit veriyoruz. Fakat bütün aldığımız oksijenin hepsini karbondiokside çeviremiyoruz. Daha doğrusu çeviremeyebiliyoruz. İşte ne kadar çeviriyorsak o kadar verimli çalışıyor sistem demek. Bu da longevity çalışmalarıyla, yani uzun yaşam. Uzun yaşam derken sağlıklı yaşam diyelim. Çünkü uzun yaşayıp sağlıksız olabilir, o bir işe yaramaz. Yani sağlıklı yaşam için longevity çalışmalarında önemli bir metrik olarak ölçülüyor. Yani ne kadar VO2 max'ınız yüksekse, yani aldığınız oksijenin ne kadarını yakabiliyorsanız verimli bir şekilde, o kadar sağlıklısınız anlamına geliyor. Fakat yani şey gibi düşünün, arabanın motorları gibi düşünün. Arabanın motorunda da verim yakıtın bir kısmı yakmadan atılırsa verimsiz olur. Aynen onun gibi. Bizim de en önemli yakıtımız oksijen biliyorsunuz. Enerji kaynağımız. Oksijeni yakmadan attığımızda VO2 max'ımız düşük olmuş oluyor. Da sağlıksız olduğumuzu gösteriyor. VO2 max egzersizleri de kısa süreli, yani 3 dakikalık red line'a çeviriyorsunuz, 3 dakika dinleniyorsunuz. 3 dakika red line'a çevirip 3 dakika dinleniyorsunuz. Halı saha maçı gibi düşünün. Normalde duruyorsunuz, bir anda bir pozisyon oluyor. Hemen atak yapıyorsunuz, koşturuyorsunuz, sonra duruyorsunuz, tekrar atak yapıyorsunuz. Bu VO2 max egzersizi oluyor. Veya işte tam otobüsü kaçıracakken koştuğunuzu düşünün işte. Otobüsü yakalamak için durağa doğru koştuğunuzu düşünün. Bu da VO2 max. Veya işte bir yerdesiniz, arkanızdan mesela bir köpek kovaladı. Bir anda bütün gücünüzle koşuyorsunuz. Bu da VO2 max egzersizi. Eskiden sürekli normal sıradan hayatta karşılaştığımız şeylerdi. Şehirlerde yaşadığımızdan böyle şeylerle karşılaşmıyoruz. Fark ettiyseniz ben de nefeslerim zorlaşmaya başladı. Çünkü yokuş çıkıyorum. Artık red line'a doğru yaklaşmaya başladım. Şimdi bakın akıcı konuşamıyorum ve zone 3'e geçtik. Şimdi evet. <laughs> Bu da bir uygulamalı örnek olmuş oldu.